Aa, şarj aletimi alsaydım keşke.
Biz de çekiyor musun?
Çekeyim. Selam. Olsak. Herkese Gökçeada'dan merhaba. Ee, az önce geldik. Birazcık yol yorgunluğu da var. Ama hemen kısa bir makyaj yaptım birazcık toparlamak için. Şimdi dışarı çıkacağız. Ev turu çekeceğim sizin için ama bugün değil, büyük ihtimal yarın olur çünkü biraz yorgunuz. Çok güzel bir Airbnb evinde kalıyoruz ve sahibi de çok tatlı. Burada lokal birilerinden güzel tavsiyeler almak çok güzel detaylar. Tavsiyelerinden biri olan kahveci ve tatlıcıya çıkacağız. Bu da böyle bir video başlangıcı olsun dedim. Evet, şimdi Tepeköy'e geldik. Burası bence hala Rumların yaşadığı bir köy. Evler çünkü şu şekilde taverna var ve şöyle Rum evleri var. Taştan çok tatlı. Etrafı da göstereceğim şimdi size. Bizim gideceğimiz kafeyi de göstereceğim.
Köydeki bütün sokaklar böyle. Şurada kilise mi var acaba? Evet, kiliseymiş. Ve hala faaliyet gösteriyor çünkü kapısı falan açık. Çok tatlı bir Rum köyü. Şimdi sokakları gezelim. <laughs> Ne oldu?
Seni Rumlar kaçırdı zannettim. Geri geldi bana.
Tepeköy'den döndük ama hiçbir yer açık değildi. Sadece sokaklarını Eğer Mayıs'ta gelirseniz mevsim, yani sezonda açılmamış olduğu için mevsimden dolayı birazcık kapalı kafeler, restoranlar. Pembe domateslerden bir de çileklerden alacağız. Burası da Kaleköy. Biraz Assos'a da benzettim bu sahili. Limanı daha doğrusu. Çok güzel tatlı restoranlar var, kafeler var, ocakbaşı bile var. Şimdi bu yolun sonunda da bir tane canlı müzik yapan bir kafe var. Oraya doğru gidiyoruz. Böyle meyhaneler de var. Çok güzel Rum müzikleri de çalıyor. Dediğim kafe de şurası. Karadut. Gökçeada ikinci günden herkese merhaba.
Hoşuma telefonu bırak da.
Bugün artık arkaya geçtim. Yolları izleye izleye gitmek istiyorum. Çocukluğumun geçtiği Şirinköy'e doğru gideceğiz bugün. Oradan Uğurlu'ya, sonra İncirburnu'na, Türkiye'nin en batı ucu. Ve güzel bir gezi olacak. Daha fazla video çekmeye çalışacağım bugün. Bu şekilde. Şirinköy'deyiz şu anda ve eskiden Rum dönemindeyken burası e, ağır ceza hapishanesimiş buralar hep.
Burası cezaevi.
Şu anda yerleşim olan evlerin hemen altında. Ha, geceleri çok korkunç olurdu buralar. Hala korkunç.
Eskiden bir tane çeşmede vardı. Biz bir ara geldiğimiz var annemle.
Belki aralarda vardır.
Hatta şurada bir incir vardı. İncirin annem yaprağını kopartıp benim buralarıma sürmüştü.
Hmm, evet.
Ağlamıştım yaprağı yapma diye.
Şimdi buradan yukarıya doğru çıkınca Şirinköy. Biz yukarı çıkalım. Tamam.
Bizim köydeki evler hep böyle tek tip bahçeli.
Buradan da köye girdik. Şurada bizim çeşme var. Küçükken etrafında zeytin savaşı yapardık. Ağlamamam lazım. Şurası, şurası bizim arkadaşın evi. <laughs> Hızlandırılmış Şirinköy turu. <laughs> Ve bizim sokak. Her yeri anı dolu ya. Ve İnsan zorlanıyor. Şu evin dili olsa da konuşsa. Bu kadardı. Şu yukarıya çıkardık, tırmanırdık küçükken. Rum evleri var terk edilmiş. Uğurlu köyüne geldik. Mavi Su Resort plajından sonra. Şirinköy'le e, Mavi Su'yu çok çekemedim. Çünkü çok hatırası olan yerlerde fazla aklıma gelmiyor telefon ama Uğurlu da çok yakın zaten. Şurası köy. Şurada böyle deniz var. Burası da iskele. Şimdi iskeleye doğru gideceğim.
Karşıda var hediyelik yazıyor.
Evet, stickerlara falan bakalım. Merkeze geldik tekrardan. Eskiden hatırladığım gibi değil.
Bak bu etekler de güzel. Etekmiş bunlar. Aşırı güzel mi sence? Aa, bak beşi böyle de var.
Kaleköy'e gideceğiz yemek yemeye de gün batımını izlemek için. Bahar gelmiş.
Çok çok
O kadar güzel bir yere geldik ki yemek yemek için. Karşıda Yunan adası falan da gözüküyor. Kaleköy'de eğer Gökçeada'ya yolunuz düşerse muhakkak gelin. Zaten alta gittiğimiz yerleri de yazıyor olacağım.
Şunu yemeyeceksin. Evin içinde bok.
Tam olarak keçi gibi dağları tırmanıyoruz.
Hiç dikkat etme.
Ama manzara gerçekten çok güzel. Bu tarafta da Kaleköy var. Şurası Tuz Gölü, şurası da deniz. Çamurlandıktan sonra plaja doğru gidip yıkanabiliyorsunuz. Tabii şimdi mevsimsel olarak uygun değil. Henüz kurumamış tamamen. Ve çamurları da çok sert, yani sürülecek vaziyette değil. Zeytinli köyündeyiz şu anda. Meşhur bir sakızlı muhallebisi var, onu yemeye geldik. Ve manzarası çok güzel. Burası denize kıyısı olan bir köy değil. Ee, daha çok dağda, yani tepede olan bir köy. Bir noktaya kadar arabayla geliyorsunuz. Daha sonra arabayı park edip yürüyerek çıkıyorsunuz. Ama sokakları Arnavut kaldırımlı ve çok tatlı. Ee, Rum okulu, kilise ve Rumların daha ağırlıklı olduğu bir köy. O yüzden hala eski yapısını koruyor. Devam ediyor yani korumaya. Müziği duyuyor mu acaba video? Her yerde evet ama her şarkımızı çalmış.
Robert Atamo'yu bile çalmışlar.
Yani çalmışlar demeyelim de.
Cover.
Yunanlarla şarkılarımız o kadar benziyor ki ritimler falan aynı. Bir sürü şarkı.
Çalmışlar oğlum, benzemiyor.
Belki biz çalmışızdır, o yüzden öyle dedim ben.
Ha, Robert Atamo'nun ben çalacağını hiç düşünmüyorum ben.
Bilmiyorum.
Ha, Bulgaristan'da yapıyor ya bunu bize.
Yapıyor. Azerbaycan'la falan da öyle.
Ben Bulgaristan'da yaptım.
Baki, Caciki.
Ama büyük bir belirsizlik var. Kimin kimden aldığı. Gerçi yoğurt falan biziz ya.
Türk kahvesine çalmışlar. Yunan kahvesi diyorlar.
Hmm. Aynı yapıyorlar ama.
Aynısı.
<laughs>
Hangisi?
Türk kahvesini çalmışlar.
Kim almış?
Yunanistanlar çalmış.
Ne zaman almış?
O bakış.
Allah çarpsın bug'a girdim.
<laughs>
Ne zaman ne zaman?
Hmm.
Yunanlılar çalmış Türk kahvesini.
Evet.
Adını da Yunan kahvesi demişler.
Ha, işte çalmış dememek lazım. Ne zaman almış diyorum ben de sana.
Oğlum almamış, çalmış. Alma yok. Alma yok. Unut almayı. Çalmış.
Neyse, Gökçeada hakkında kısa bilgiler vereceğim.
Gökçe teyze de beğendim.
Gökçeada'yı arabayla gelmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü arabasız gerçekten zor. Minibüs, otobüs ulaşım çok kolay değil. Zaten çok fazla nüfus olmadığı için. Ama arabanızla gelirseniz de üç günde gitmediğiniz noktası kalmaz ve gerçekten tadını çıkartmış olursunuz. Hem doğal güzelliklerin hem yapılabilecek farklı aktiviteleri görmüş olursunuz. O yüzden arabanızla gelmenizi tavsiye ediyorum.
Ben senden mıncıklarım.
Hepsini aldım.
Buradan mıncıklarım. Oo kaymak. Kalmadı.
Hıdrellez dileklerini yazdık. Şimdi denize atacağız.
Yenge.
Merkezde de Hıdrellez kutlamaları var. Bakalım neler gelecek. On buçuk gibi falan da ateş yakılıp üstünden atlanacakmış. İzleriz artık orada da. Yarın da yola çıkacağız. Şu karşısı da Yunan adası.
Şu şekilde taşlardan geçip gidiliyor. Bugün hava bayağı estiği için bir tık üşüttü. Ama iyiyiz. Aşağı bakmamalıyım.
<laughs> Sakat bir tık.
Ne yapıyorsunuz ya?
Elimi kırdı.
<laughs> Bu neymiş? Meşhur süngerciler.
Astronot.
Dimitri Dursun.
Be my friend.
Elimi kırdı.
<laughs>
<laughs> Elim gerçekten kırıldı. İnerken. Bütün gücünü bana verdi.
Nasıl kırılabilir ya?
Elim, elim tutuyor işte orada bir yamulttu elimi.
<laughs> Dileklerimiz burada.
Ya balık geldi.
Balıklar yersin olacak kağıdı.
Oğlum ne olacak, bir şey olmaz.
Atayım mı?
At at.
At. Yücel sen de. <laughs> E ne oldu? Kabul olmayacak
Almadı.
Ya geri
mı?
<laughs> Benim, de,
kaçtı.
Kabul olmayacak mı?
benim dilekler reddoldu direkt ben. <laughs> Evren reddetti dileklerimi.
Ya benimkine yakın at.
<laughs> Lan böyle bir şey olamaz.
Yemin ederim.
Abi benim direkler sıkıntılı ya. Gitmiyor.
Sen düşersen daha çok gülerim. <laughs> Oğlum şöyle biraz
Dur
Ay yeter.
it ittirelim.
dur dur. Dur tamam ver ver.
Yeter yeter.
Dur ben buldum atmayı, ver ver.
<laughs>
Çekil.
Ya. Düşme tamam mı?
<laughs> Ay düşersin bak.
Geriye düşme.
Ya şarapçıların yanına gitti benim direkler.
Oğlum. Ay, pislik. Hadi at da ben de atacağım.
Benimkisi yavaş yavaş yok olmak üzere.
Oğlum atamıyorum ki.
Ne?
Vallahi red oluyor direkler.
Aa gitti.
Ya.
Aşkım.
<laughs>
Ama yeto ya.
Gitti mi?
Sonunda bir şeyler oldu.
İyi hadi.
Bileklerim çok gözüküyor ya.
<laughs> Ben de atıyorum. Dur dileklerim okunmasın. Bir dua edeyim. Her şeyin başı sağlık diyorum.
Buradaki ahbap.
Allah kabul et.
Benim
Şimdi ne kadar hızlı erirse o kadar çabuk oluyormuş. Öyle bir iş yani inan inanç. Şu beyaz olan hiç erimeyecek gibi duruyor benim.
senin o beyaz olan sonsuza kadar orada.
<laughs>
Şarapçının biri gelecek tam ağzını silecek ondan.
Aa, deniz kestanesi var dipte. Diğeri yosuna yapıştı benimki. Alta doğru gitti.
Çünkü en hızlı kaybolan oldu Ferişte. Oraya ne yazdıysan.
Sağlık, her şeyin başı sağlık.
Bak diğeri de seninki kayboldu.
Yok be burada.
Kaybolmaya çalışıyor.
Bu kaybolmaya çalışmıyor. Ben bunu görüyorum burada.
En uzakta seninkisi gitti.
Benimki en uzağa gitti.
Seninki adisyon olduğu çok belli Yücel. Dur bakayım üstünde ne yazıyor. Bir de İngilizce yazmış dileğini. Anlamasınlar diye. <laughs>